Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Avrupa'yı tanıtacağız. Birinci ülkemiz Andorra. Çok küçük bir ülkedir. İkinci Monaco. Üçüncü Vatikan. Dördüncü Mali. Beşinci San Marino. Altıncı Lüksemburg. Başka küçük ülke yok. Şimdi ülke, ülkelerin neleri meşhur olduğunu tanıtacağız arkadaşlar. İzlanda çok kuzeyde. Bilgiler. Fransa'nın yemekleri çok meşhur. Almanya'da çok fazla bile içiliyor. Hmm. Bu, Ukrayna Rusya'da savaşta şu an. iki bin yirmi iki itibariyle. İrlanda İngiltere'ye bağladı ama kurtuldu. İngiltere'de Kıbrıs'ta toprağı var. Eskiden her eve geçildi. Bizi bile yani. Yunanistan, Makedonya, Arnavutluk, Kosova, Sırbistan, Bulgaristan, Romanya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Karadağ, Balkan ülkeleri ve Türkiye. Bizim memleket tabii. Norveç, İsveç, Finlandiya, İslambiya ülkeleri. Tanıtayım size. Portekiz yandan bakınca çok tanıtıyor, tanınıyor. Belarusya, normalde gerçek adıyla Belarus. Moldova, iki, sadece iki tane komşusu var. Biri Romanya, biri Ukrayna. Şimdi başkentlere geçtik. Başkent Moskova, Rusya başkenti. Fazla bilmiyorum tabii başkentleri. Paris, Roma, Atina. Neden burada dağda gösterdiğini bilmiyorum. Kazakistan fazla bilinmiyor Avrupa'da olduğu. Fazlalıkla Asya'da olduğu biliniyor. Osmanlı İmparatorluğu, Yunanistan, Arnavutluk, Kosova, Karadağ, Sırbistan, Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Hırvatistan, sonra Kırım, Kıbrıs, Suriye'ye kadar gitti.